Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Şehoğlu. Admin panel serimizde beşinci dersle birlikteyiz. Geçen ders arkadaşlar login formunu ayarlamıştık. Geçen derste gözümden kaçan bir hatayı hemen düzelteyim. Add slashes olacak. Bu araya bir tane C kaynamış arkadaşlar. Şu şekilde olacak. Bu bölümde giriş işlemini yapacağız. Login işlemini yapacağız arkadaşlar. Dilerseniz hemen dersimize başlayalım. Öncelikle bize bir e, session fonksiyonları lazım. Bunları bir oluşturalım. Session yap diye bir fonksiyon oluşturuyoruz. Bunun içerisinde şu şekilde şöyle bir fonksiyon arkadaşlar. E, fonksiyonumuz session oluşturma işini yapacak otomatik olarak. Tabi bunu isterseniz hani bir kontrol edebiliriz. <clears throat> Hatta şöyle de olabilir. E, bu işlem başarılıysa yani buradan bir geriye değer döndürmesi gerekiyor ama e, şimdilik böyle kalsın bu. Ya da evet, tamam, böyle kalsın. Bir tane session yaz fonksiyonu oluşturmam lazım. Bu oluşturduğum fonksiyonu çağırabilmem için. Tabi bunları biz direkt de yapabiliriz. Hani hiç bu fonksiyonlara gerek kalmadan da yapabiliriz. Ama biz daha sistemli olsun diye bu şekilde olsun istiyoruz. Session get olsun burası. Get diyelim ve if diyoruz. Session par var ise return session par, else Return false olsun bu şekilde. Şimdi hemen login işlemine başlayalım. Kontrol P H P'de biz e, post işlemini yapmıştık hatırlarsanız. Tabi burada session'ı kullanabilmek için öncelikle session, session start'ı çalıştırmamız lazım. Start diyoruz. O V start'ı çalıştırıyoruz. Bu şekilde. Hemen kontrolümüzü yapalım arkadaşlar. Boşsa buraya dedik. <clears throat> Boş değilse bir sorgu yapacağız. Sorgumuz sor fonksiyonumuz vardı hatırlarsanız. Select username password bu şekilde oluşturmuştuk. Veri tabanını hatırlarsanız. From admin where diyorum. Username eşittir user txt olacak and password eşittir şifre txt olacak. Sorgumuz bu arkadaşlar. Hemen sorgumuz var mı yok mu diye kontrol edeceğiz. Bunu da say ile kontrol edeceğiz. İçerisine sor değişkenimizi alacağız ve bu şekilde else ise şunu bir alalım. Giriş yapıldıysa buraya gelecek. Giriş yapılamadıysa, hatalıysa buraya gelecek. Şu şekilde olsun. Ee, bilgilerimizi yazmamız gerekiyor bir de arkadaşlar. Giriş yapıldıysa. Bunda yaz fonksiyonumuz vardı. İçerisine yine soru çağıracağız. Soru çağıracağız ve hemen bilgilerimizi yazacağız. Ney? User S diyelim şöyle. Yaz diyorum.
User name name olsun. Pass S diyelim. Yaz diyelim. Password olsun. Session'larımızı oluşturacağız arkadaşlar. Ee, burada session'ımızdan bir true değeri dönmesi lazım bize aslında. Bir kontrolümüzü yapalım önce. If diyorum. Hatta şöyle direkt yapalım bunları. Pass S dedik. Ee, user S S S yap fonksiyonunun içerisine girsin. Bu şekilde. Bu da S yap fonksiyonunun içerisine girsin. Bir de oturum diye bir şey girsin S yap S yap fonksiyonunun içerisine. Burada yine yazdan password alacağım. Evet. Devamında e, server globallerinden server'ı çağırıyoruz ve remote I P adresimizi alıyoruz arkadaşlar. Tabi bu direkt bu şekilde olmayacak. Bunu M D beş yapacağım. M D beş ile şifreleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bunları oluşturduk mu diye bakacağız. If user s işte eşitse true and, tabi bu şu an hata verecek bize. User değil e, pass s eşittir eşitse true'ya ve oturum eşittir eşitse true'ya şeklinde kullanacağız. Ee, bunun için buradan bir geriye değer döndürmem lazım session'da.
Buraya girdiyse zaten bu session'ı bir şekilde oluşturacak arkadaşlar. Tabi for each'te hata vermezse. Zaten for each'te hata verirse fonksiyonumuzu öldürür. Hemen if diyelim. Par e, değilse eşittir boşa diyelim. Ve burayı çalıştıracağız. Şöyle else kısmında ise, yani bir par gelmediyse içeriye <coughs> return false olacak arkadaşlar. False. Burada true olacak. Tabi burada daha garanti olsun diye direkt hani bunu da if sorgusuna if sorgusuna bırakabiliriz. Orada oluşturabiliyorsa true döndürürüz. Oluşturamıyorsa false döndürebiliriz. Şimdi burası yeterli. True döndürdüyse bu alan dedik. False döndürdüyse bu alan dedik. Şunu true içerisine alacağız. Ee, burada bir hata vereceğiz yine. Bunu da buraya alacağız ve oturum açılamadı diyeceğiz. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. E, login işlemimizi yapabiliyor muyuz? Bir sayfamı yenileyim gene. Hatam var mı? Yok. Boş göndereyim. Evet. Boş gönderdiğimde hemen bir hata aldık. mysql escape string user txt kafası mı karıştı diye merak ediyorum. Evet, yine aynı. Isset form gönder post user txt. Evet, hatamız nedir? Ee, tabi hatamız burada. Bunu çağırmadık arkadaşlar. Post şeklinde bir çağıralım. Ee, şöyle bir hemen tıklayalım. Boş geldi. Kullanıcı adını yanlış yazalım. Şifreyi yanlış yazalım. Hatalı bilgiler dedi. Bunları bir de doğru yazalım. Diyelim.
Evet. <clears throat> Giriş oluşturuldu fakat for each'te bir hata verdi. Nedir hatamız? Argüman hatası veriyor. For each'te biz bunu array olarak göndermişiz. Ama burada direkt gönderdiğimiz için bize bir hata veriyor. Hemen bunu düzeltmemiz lazım. User diyeceğiz. Anahtarımızı koyalım şöyle hemen user şöyle olsun. Bunları daha dinamik hale getirebiliriz aslında arkadaşlar ama şimdilik derslerimiz böyle devam etsin. Zaten çok yakın zamanda değiştireceğiz arkadaşlar derslerimizi. Object Oriented'e geçiş yapacağız. Evet. Şu anda bir hata vermemesi gerekiyor. Tekrardan yapalım. Kullanıcı adım şifrem bir iki üç dört beş altı idi. Evet, giriş başarılı dedi hemen. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Giriş işlemimiz başarılıysa ne yapacağız? Bir yönlendirme yapacağız arkadaşlar. Yönlendirmemiz ne yapacak bizi? Diğer sayfaya yönlendirecek. Bunun için bir fonksiyon oluşturalım. Function e, go diyelim direkt. Burada e, yönlendirme fonksiyonumuz iki tane parametre alsın. Birincisi par olsun, ikincisi time olsun. Time eşittir sıfır diyelim. Boşsa sıfır eşitlesin time'ı. Hemen if diyorum. Time eşittir eşitse sıfıra. Burada header diyoruz. Location iki nokta par şeklinde yapacak. Else'de ise, yani sıfır eşit değilse yine header yapacağız. E, refresh komutunu kullanarak Par diyeceğiz. Noktalı virgül e, pardon time diyeceğiz. Noktalı virgül U R L diyeceğiz. Burada da eşittir par şeklinde oluşturacağız arkadaşlar. Hemen deneyelim. Giriş başarılı dedikten sonra go desin. Ee, birinci parametremiz yine kontrol nokta P H P olsun. Buraya gelsin. E, ikinci parametremiz saniyeydi. Bunu iki saniye sonra yapsın ve bir bakalım neler olacak arkadaşlar. Hemen bir şöyle yapalım. Tekrardan tıklayalım. <clears throat> Giriş başarılı dedi. Ve evet, bizi tekrar geriye attı arkadaşlar. Bu da tamam. Son olarak bir oturum kontrolü yapmamız lazım. Oturum kontrolünü data içerisinde yapmak istiyorum. Burada function oturum kontrol diyelim. Ee, bunun içerisine ne koyabiliriz? Oturum kontrol içerisine parametrelerimizi göndereceğiz. Peki hangi parametrelerimizi göndereceğiz? Ee, ne yapabiliriz? İki tane parametre gönderelim. Bir kullanıcı adını, bir de <clears throat> oturum değişkenini kontrol etsin arkadaşlar. Veya kullanıcı adını ve parolayı, evet parolayı gönderelim ki oturumu kontrol edebilsin. Par diyorum ve par iki diyorum burada. Hemen e, if diyoruz. E, par değilse eşittir boşa ve end ve par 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 iki değilse eşittir boşa dedik. <clears throat> Boş değilse burası, boşsa return false değerini döndüreceğiz. Doluysa hemen bir kontrol yapmam lazım. Kontrol diyorum. Kontrol sormam lazım. Hatta evet, sormam lazım önce. Sor diyoruz. Yine hemen buradaki sorgumu alıyorum. Bakın burası. Şöyle buraya yapıştırıyorum.
Şöyle yapıştıralım. Ee, burası par iki olacak arkadaşlar. Par iki. Ee, burası da par olacak. Şu şekilde ve if diyoruz. E, say diyoruz. Kontrol diyorum büyükse, yani böyle bir şey varsa hemen yoksasına e, gelelim. Return return false diyeceğiz buraya. Burada devam edeceğiz ve yazacağız arkadaşlar. Artık yazma işlemimizi e, yaz ile yapıyorduk. Hemen bunun içerisine kontrolü yazacağım. Ve bir kontrol yapacağım burada. If diyeceğim. If e, session user eşittir eşitse neye? E, yaz username ve session session oturum oturum dedik. Eşittir eşitse neye? M D beş yapıyoruz. Bunun içerisine yaz diyorum. Password. Bunu yazdırıyorum. Devam ediyorum peşine yine server'dan remote, tabii şöyle olacak. Remote şeklinde yazdırdım ve bu işlem tamam ise return return true döndürecek. Bu işlemden çıkamadıysa, yani burada eşitleyemediyse return false döndürecek arkadaşlar. Ee, oturum kontrolümüz sanırım tamam. Ee, hemen bir kontrol edelim mi? Edelim. Nasıl kontrol edeceğiz? Tabii şurada hemen bir kontrolümüzü yapalım.
If diyelim. Oturum kontrol. Birinci parametremiz neydi? Birinci parametremiz session yazdıracaktık. E, sget içerisinde user olacak. İkinci parametremiz yine sget içerisinde pass olacak. Ve bu adam true döndürüyorsa echo oturum açıldı. Else echo oturum açılamadı şeklinde olsun. Şu an F beş yaptığımı buraya girmesi lazım hemen ya da yeniletimde bakalım. Oturum açıldı dedi. Niye oturum açıldı arkadaşlar? Session'ımızda zaten e, böyle değerler var. Ondan dolayı oturum açıldı dedi ve kontrolümüz tamamlandı. Kontrolü her indeks sayfamıza çağıracağız ve ona göre yönlendirmelerimizi yapacağız. Bu dersimiz yeterince uzun oldu arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde e, panel temasını ayarlamaya başlayacağız. O derste görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar.